Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Şu anda e, Osgiliath'ı e, almıştık zaten. Akabinde e, Gondorlulara saldırı düzenliyoruz ve buradan parçalayaraktan devam edeceğiz. Şu anda bundan yaklaşık bir beş on dakika önce e, burada Minas Morgul'u aldık arkadaşlar. Biraz da ön tarafa doğru ittirildi. Yalnız e, şu an bildirimler geliyor olması lazım. Herkes Gondor'a bir saldırı durumunda. Herkes ordularını buraya doğru çekiyor. Şöyle aşağılara doğru gösterebiliriz. Ağırlık şuradaydı. Şimdi orayı patlatacağız önce. Şuraya bir kalabalık yapsın diye yirmi beş tane yakın, yirmi tane yakın ordu koydum. Millet de zaten onun kalabalığını görüp geliyor. Şu an Gondor'un savaşı olmadığı için tek yapabileceği şey defans yapmak olacak. Ee, onun haricinde bir şey yapma lüksü zaten yok. Şu görüntü güzel arkadaşlar. Şöyle de bir kapak fotoğrafı alalım. Ee, videomuzun başlığına yaparız. Zaten bu savaşın olacağını sizlere belirtmiştim. Ee, küçük bir video ile de küçük bir raporla da paylaşmıştım dün. Ee, bugün de siz değerli kardeşlerime izlemeniz için, evet güzel. Yolları yapın arkadaşlar. Patır patır çatır çatır. Güzel, şahane. Good job. Şu anda patlatılmaya devam ediyor arkadaşlar. Şuradan Aragorn'u göndereyim şuraya. Şuraya da bir Gandalf atayım. Evet, Eowyn'imiz giriyor arkadaşlar içeriye. Yani umarım iki üç rapor çıkartırız diye düşünüyorum. Ee, bu benim için gerçekten güzel olacak. Vaa papatya. Neler oldu neler. Evet, buradan bir yarım şekerli bir Aragorn. Buradan bir gırtlak doğrusu bir Gimli. Vaa, bu Gimli güzelmiş. Bu Gimli güzelmiş. Gene T üçlerimiz yüz elli kay kaldırmış. Ama bu Gimli iyiymiş arkadaşlar. Bunu sevdim ben. Pintos bunu sevdi. Evet, hemen ordumuzu çekiyoruz geriye arkadaşlar. Şu anda e, bu rapor gerçekten başarılıydı. Ve tatmin etti arkadaşlar. Neler yazılıyor anlayabilmiş değilim ama kale her zaman olduğu gibi Rohan tarafından alındı. Savaştıktan sonra kaleye bakın diyor. Savaştıktan sonra neyine bakacak oğlum, kaleye almışık işte. At kafalı. Evet, şimdi hızlı bir şekilde fethetmeye başlayacağız arkadaşlar.
Ya onu sen yıkamayacaksın da. Umarım. Tabii ki yıkamayacaksın. Şimdi burada kaç ordu var? on iki ordu var. Zaten kalabalık olanını yıktığımız zaman e, gerisi G G'dir diye düşünüyorum. Evet. Şu anda Jimmy'den raporlar geldi. Patlatılan bir Eowyn. Patlatılan bir Gandalf. Patlatılan bir yarın Gandalf. Kalan hızlı hızlı gösteriyorum ki fazla e, zamanınızı çalmayayım. Evet, şu anda Aragorn da geldi arkadaşlar. Şöyle bir Hades'i yoklayak bakalım. Evet. Siege mi vuruyoruz acaba buraya? Sonra normal ordu mu, şey, savaş mı yapacağız, onu göreceğiz şimdi. Hemen şu yan tarafı almaya devam edelim. Evet, içeri girdi Gandalf'ımız. Berabere kaldı Theoden'da. Ektar. Kalsın, berabere kalsın. Vursun vursun dursun. Evet. Şu anda Aragorn'u gönderdik. Buradan da bir beraberlik söz konusu. Doğmanın bir Theoden'ini doğramışız. Ama item konusunda yetersiz. Yalnız kuğu şövalyeleri varmış. Şöyle atalım şuraya. Şu Gandalf'ımızı da atalım. Şu raporu bir inceleyelim. altmış K okçu, kırk altı K vurmuş birim. Kendi de iki yüz altmış K hasar çekmiş. Yani bu gerçekten güzel bir hasar arkadaşlar. Hemen bunu geri çekelim. Tekrar takviye yapalım. Şu an Eowyn'i kilit olarak nereye çekebiliriz? Onu düşünüyorum. Şurada bir e, kargaşa söz konusu. Şöyle yapabilirim ama. Şöyle bir iki bin tane yapalım. Şuradan bir yol yapayım da şu arkadakileri patlatayım bari. Ha <laughs> derken zaten yaptılar ya. Evet, tekrardan takviyemizi yapalım. Ben gene de atayım da Gimli'yi şuraya. Aragorn'un takviyesi geliyor. Tekrardan kalanı vuracağım. Şuraya atmam lazım. Tek enerji var çünkü. Şöyle bin yüz. Evet, şu anda başarılı. Evet. Şu iki tane de film mini patlatır mı acaba?
Nerede Gimli? on altı saniye diyor. Şu kalabalığı çekelim gitsin ya. Ya da kalsın gerçi, git gel yaptırırız. Evet, şu anda çatlıyor herkes. Güzel bir savaş oluyor arkadaşlar. Güzel, hemen şuraya atalım tekrardan Gimli'yi. Devam et oğlum. Evet, geldi mi? Şeyimiz gelmiş. Evet, şu Finn'in olduğu yere bir atalım bakalım Gandalf'ı. Şu Aragorn'umuzu. Hemen şuradan tekrardan bir karo daha alalım. Bir yol açalım ki en azından insanlar biraz serbest vuruş yapsın. Devam. Oo, şurada bir gömü gördüm sanki. Vallahi buraya atarım ha, dur. Atıyorum isteyene. Evet, Aragorn'u gönderdik Finn'in içine. Uf. Umarım rapor almıştır. Ya da direkt patladı mı? Vaa, Deyin varmış. Evet, arazimizi geri Ak Gandalf temizlemiş. Evet, şu anda savaşı açıyoruz biraz arkadaşlar. Onlar da geliyor yavaş yavaş. Ne oldu Gandalf'ımız? Bir vuruş daha çekecek. Ne vurmuş? Tekrar bir beraberlik söz konusu. Aynısı. Tamam, şimdi ikinciye gerek yok. Şunu çekelim. Şu orta kısmı patlatırsak güzel olacak bizim için. Bu kötü oldu ama.
Hemen Gimli'yi şuraya atalım. Şuraya vuracağımız vuruşta bir dakikası var gerçi. Belki vururuz. Buraya ben Eowyn'i çekmem lazım. Ama nasıl çekeceğim? Evet, arkamızdan geri temizliyorlar arkadaşlar. Temizlesinler gerçi, parçalanacaklar. Dayanamayacaklar. Yol yapmaya devam. Uf. Az kalsın gidiyor da. Sıkıntı yok, bir şekilde yapacağız şimdi. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şu bir dakika içerisinde onu gözden kaçırırsalar bizim için iyi olur ama bakalım gözden kaçıracaklar mı? Tüh. Yalan oldu. Şu anda herkes onların üstüne patlatıyor. Hemen bir takviye çekelim. Kötü oldu ya. Neyse, önemli değil. Atalım şuraya. Arkamızdan geçsinler madem. Evet, çatır çatır raporları geliyor. Ama nereye kadar tutacaklar onu çok merak ediyorum. Evet, şuradan bir arkadan ne kadar dağıtabilirsek. Şu ağacı alıp buraya tünemek lazım aslında da buradan dağıtmak lazım insanları.
Evet, bu da iptal. Dön geri kardeşim. Sende ne var? Hemen gel sen de. Takviyeye. Nasıl arkamızdan temizliyorlar. Biz de bari temiz yol yapalım da enerji harcasınlar. Evet, şuraya tekrardan bir Gandalf atalım. Hazır Van iki yol yapmışken. Evet, şuradan temizlemeye, yol yapmaya devam. iki dakika demiş. Yani belki alamaz bizden önce. Şunları pıt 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 almam lazım. Evet, şu anda Gondor ciddi bir defans yapıyor enerji harcamadan. Bakalım nereye kadar tutabilecekler ellerindekileri. Herkes şu an ordularını çekiyor. Bizim böyle gitmemiz lazım. Şöyle bir bakalım tekrardan. Sen de dön geri dostum. Sen de dön geri. Dön geri. Dön geri. Dön geri. Geri dön ki ne olduğumuzu bilelim. Hirgon. Ne çok ordu koymuşum ben. Tamam, bu kadar kalsın. Az siktir ya. O bizden önce gelmiş.
Evet, Gandalf içeri girmiş. Hmm, berabere kalmış. Dönebilirsin geri dostum. Sen de dön geri dostum. Sen de geri dön. Tamam. Evet, tekrardan buradaki bağlantıyı bozmaya çalışıyorlar. Arkadan bir yol yapmıştık. Şunu bir hızlandırsak. Hmm, tüh. Onu da aldılar. Şunu alabiliyor muyuz? iki dakika diyor. Evet, orada şu anda ciddi bir hazimet sonusu. Buradan da ittiren var. Herkes her yerden vuruşunu yapıyor. Tabii bir yerde kırılma noktası olacaktır. Bakalım. Şimdilik burada sonlandıralım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.